Şimdiki konumuz, peki bu durumda kazandıracak yatırımlar neler olabilir? Faiz indirimi konusu özellikle büyüme amacıyla operasyonlarını finanse eden küçük ölçekli şirketler için bir fırsat. Daha ucuz borçlanma maliyetiyle borçlanan şirketler bu şekilde şirketlerini daha kolay finanse edebilecekler. Küçük ölçekli şirketler neler diye baktığımızda üç yüz milyon ile iki milyar dolar arasında piyasa değerine sahip şirketler küçük ölçekli şirketler kategorisinde yer alıyor. iki milyar dolar ile on milyar dolar arasında yer alan şirketler de orta ölçekli şirketler kategorisinde yer alıyor. Küçük ölçekli şirketleri baz alan Russell iki bin endeksi Federal Reserve'ün faiz indirimi yapma olasılığıyla birlikte geçtiğimiz haftalarda oldukça fazla girişler yaşadı. Ve faiz indiriminin gerçekten düşmesiyle bu girişlerin daha da artacağı bekleniyor. İşte bu zamanlar küçük ölçekli şirketlere yatırım yapan borsa yatırım fonlarına giriş için oldukça uygun bir zaman olabilir. Özellikle piyasa geri çekilmelerinde giriş için fırsatlar kollanabilir. Ben kendi portföyümde genellikle güçlü finansalları olan ve birkaç çeyreklik büyüme gösterebilen küçük ölçekli şirketlere de yatırımlar yapıyorum. Fakat bir diğer yandan bu alana yatırım yapmanın bence en iyi yolu ağırlıklı olarak E T F'ler üzerinden yatırımlar yapmak. Çünkü küçük ölçekli şirketlerin geleceğe yönelik olarak büyümelerini öngörmek için yeterli veri elimizde yok ve bunu tahmin etmek oldukça zor. Bu alanda küçük ölçekli şirketlere yatırım yapmanın oldukça risk barındırdığını da söylemeliyim. Yatırım yapılacak olan şirketler güçlü büyüme potansiyeli taşısa da bunu garanti etmez. Bu nedenle yatırım yapılacak E T F'leri seçerken de özel bir çaba gerekiyor. Bu videoda size faiz indirimleriyle potansiyel getirisi artabilecek küçük ölçekli şirketlerden oluşan E T F önerileri sunacağım. Anlatacaklarımı bilgi paylaşma amacıyla hazırladım. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi içermiyor. Her biri farklı stratejilere sahip olan bu E T F'ler arasından daha detaylı inceleme yapabilmeniz için birazcık detaylarına gireceğim. Siz de kendi yatırımlarınızı yapmadan önce bu videoyu bir yol haritası olarak kullanabilirsiniz. Eğer kanala bu video ile geldiysen hoş geldin. Ben Ceren. Biz bu kanalda ağırlıklı olarak kişisel finans, yatırım ve girişim konularından bahsediyoruz. İlgini çektiyse ve henüz abone olmadıysan abone olarak bildirimleri açabilirsin. Ve E T F yatırımı yapma konusunda daha fazla bilgiye ihtiyaç duyuyorsan daha önce hazırladığım E T F yatırımı rehberinden de faydalanabilirsin. Videonun linkini açıklamalara ve videonun köşesine bırakıyorum. Şimdi hazırsan başlıyoruz. İlk bahsedeceğim E T F I W M E T F'i. I W M, Russell iki bin endeksini baz alan, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki küçük ölçekli şirketlere yatırım yapan ve, e, farklı sektörleri de içinde barındıran bir E T F. Küçük ölçekli büyüme ve değer odaklı şirketlere odaklanan bu E T F'in biraz detaylarına girelim. I W M E T F'i BlackRock tarafından iki bin yılında ihraç olmuş.
Ve bahsettiğimiz gibi Russell iki bin endeksini takip ediyor. Bu E T F'in fiyat kazanç oranı on nokta doksan altı. Benzer kategoride olan diğer E T F'ler arasından biraz yüksek gördüğünüz gibi. Bu arada en başında söylemeliyim ki fiyat kazanç oranının yüksek olmasını bekliyoruz bu E T F'lerde. Çünkü küçük ölçekli büyüme potansiyeli yüksek olan E T F'lere yatırım yapmaya çalışıyoruz. Temettü tarafına gelecek olursak da yüzde bir nokta yirmi üçlük bir yıllık temettü geliri var bu E T F'in. Yönetim ücreti oldukça uygun olan bu E T F sıfır nokta on dokuz yüzde, e, üzerinden bir yönetim ücreti alıyor. Ortalamaya bakacak olursak sıfır nokta elli dokuz gibi bir rakam göreceksiniz. Barındırdığı şirketlere gelecek olursak içinde hangi şirketler olduğunu buradan görebiliyorsunuz. Ve içinde bin dokuz yüz altmış yedi tane şirket var bu E T F'in yatırım yaptığı. Ortalamaya bakacak olursak da dört yüz yetmiş yedi gibi bir, e, şirket ortalaması var aslında bu E T F, benzer E T F'ler arasında. I W M içinde bin dokuz yüz altmış yedi tane şirket barındırıyor. Yatırım yaptığı şirketlerin büyüklük ölç-, ölçeklerine göre karşılaştırmalarını görüyorsunuz. Small cap'ler yüzde otuz yedi oranında, mid cap'ler yüzde elli beş oranında bir, e, yerleşim gösteriyor bu E T F için. Şimdi yatırım yaptığı holdinglerin bir de, e, bir analizine bakalım. Ee, ben tabii ki ağırlıklı olarak Amerika'da yatırım yapan, küçük ölçekli şirketlere yatırım yapan E T F'leri tercih ettim. Dolayısıyla bu gördüğümüz oranlar bizi çok şaşırtmayacak. Amerika'ya yatırımı doksan dokuz nokta elli sekiz, Avrupa'da da küçük bir oran sıfır nokta otuz bir oranında bir, e, yatırımı var bu E T F'in. Ülkeler dağılımını da buradan görüyorsunuz. Sektör kırılımına baktığımızda ise finans alanına oldukça yoğunluklu bir yatırım yaptığını görüyoruz E T F'in. Ondan sonra sağlık teknolojileri ve teknoloji hizmetleri geliyor. Ve bu E T F son olarak yüzde sıfır nokta yirmi iki oranında da bir nakit barındırıyor. E T F'in performansına gelecek olursak yıl başından bu yana yüzde altı nokta doksan yedi oranında bir getiri pot-, sağlamış. üç aylık getirisi ise iki nokta yetmiş dokuz. Daha detaylı bir araştırma yapmak istiyorum derseniz eğer burada bulunan raporlar ve bilgi dokümanları bölümüne gelerek bunları indirerek araştırmalarınızı yapabilirsiniz. İkinci olarak bahsetmek istediğim E T F ise S C H A, yani Schwab U S Small Cap E T F. Bu E T F Dow Jones Küçük Ölçekli Şirketler Endeksini baz alıyor ve buradaki şirketlere yatırım yaparak performansını izliyor. Yine biraz detaya girelim. Bu E T F'de Charles Schwab tarafından iki bin dokuz yılında ihraç olan bir E T F Yönetim ücreti sıfır nokta sıfır dört, oldukça düşük oranda bir yönetim ücretine sahip. Fiyat kazanç oranına baktığımız zaman on bir nokta altmış dört ile sektör ortalamalarının üzerinde bir fiyat kazanç oranı görüyoruz. Temettü tarafına bakacak olursak da yüzde bir nokta otuz birlik yıllık bir temettü, e, getirisi var bu E T F'in. En fazla yatırım yaptığı on beş şirkete bakacak olursak MicroStrategy var, Carvana var. E T F'in içinde bin yedi yüz on altı tane şirket var. Bunlara yatırım yapıyor. İlk ona yüzde üç nokta seksenlik bir, e, bölüm ayrılmış E T F'in içinde. Holdinglerin bir, e, analizine bakacak olursak yine doksan dokuz nokta seksen altısı Amerika'da bulunuyor yatırım yaptığı şirketler arasında. Farklı ülkelere bakacak olursak İrlanda, Lüksemburg, Porto Rico gibi farklı ülkelerde yer alıyor. Sektör kırılımına bakacak olursak yine ağırlıklı olarak burada da finansın, sağlık teknolojilerinin ve teknoloji servislerinin öne çıktığını görüyoruz. Orta ve küçük ölçekli şirketler dağılımı da burada bu şekilde. Hemen performansına gelecek olursak yılbaşından beri getirisi beş nokta seksen dört, bir yıllık getirisi on altı nokta on dört olmuş bu E T F'in yine ortalamaların üzerinde. Ee, düşüş yaşanan son bir ayda ise yüzde sıfır nokta kırk oranında bir düşüş gerçekleşmiş bu E T F içinde. Bir diğer E T F ise I G R. Bu E T F S and P Small Cap altı yüz endeksini baz alıyor ve S and P'deki altı yüz küçük ölçekli şirkete yatırım yapıyor. Detaylarına gelecek olursak bu E T F'de iki bin yılında BlackRock tarafından ihraç olmuş yönetim ücreti sıfır nokta sıfır altı, takip ettiği endeksi S and P beş yüz Small Cap altı yüz endeksi olduğunu söylemiştik. P E ratio'su on bir nokta doksan ve temettü oranı da yıllık bir nokta yirmi sekiz şeklinde. İçindeki holdinglere bakacak olursak en fazla, e, yatırım yapılan on beş yatırım aracı arasında yüzde bir nokta doksan dörtlük bir nakit oranı tuttuğunu görüyoruz. Bu oran daha önce bahsettiğimiz E T F'lerde çok çok daha düşüktü. Yine içinde Fabrinet gibi, Mueller Industries gibi, SpaceX Technologies gibi, e, bildiğimiz şirketler yer alıyor. altı yüz beş tane şirkete yatırım yapıyor bu E T F. Holding analizlerine gelecek olursak doksan sekiz oranında bir, e, yüzde doksan sekiz oranında Amerika'ya ve yüzde bir nokta sekiz oranında da diğer ülkelere yatırım yaptığını görüyoruz. Bu diğer ülkeler arasında İrlanda, İngiltere, e, İsrail, İsviçre, Kanada gibi ülkeler bulunuyor. Sektör kırılımlarına bakacak olursak da finans, e, oldukça fazla bir yüzdeye sahip. Fakat dikkat ederseniz buradan sonra yatırım yapılan hem yüzdeler daha, e, çeşitlenmiş hem de farklı sektörler devreye giriyor. Burada imalat sanayi, elektronik teknolojileri, sağlık teknolojileri gibi sektörleri görmek mümkün. Daha az yatırım yaptığı tarafa bakacak olursak da mesela iletişim tarafı, enerji dışı mineraller tarafı, dağıtım servisleri tarafı da oldukça az oranda bir yatırıma sahip bunun içinde. Yatırım yaptığı şirketlerin ölçeklerine bakacak olursak da yüzde elli altı oranında orta segment, orta ölçek ve yüzde kırk oranında da küçük ölçekli şirketlere yatırım yapıyor. Burada gördüğünüz gibi büyük ölçekli şirketler oranı oldukça düşük, mikro ölçekli şirketlerde yatırım yaptığı şirketler arasında bulunuyor. Performansına gelecek olduğumuzda da yıl başından beri yüzde beş nokta on beş, bir yılda da yüzde on beş nokta yetmiş üç oranında bir getiri sağlamış bu E T F. beş yıllık ve üç yıllık, e, getiri oranlarına baktığımızda ortalamalardan oldukça yüksek olduğunu görebiliyoruz. Dördüncü E T F ise R W J. Bu E T F'de gelir temelli olarak S and P küçük ölçekli altı yüz endeksinde bulunan şirketlere yatırım yapıyor. Bir önce bahsettiğimiz E T F'ten farkı ise şirketlerin gelirlerine göre ağırlıklandırılmış bir portföy sunuyor. Bu E T F'in detaylarına baktığımızda Invesco tarafından ihraç olan bu E T F'in yönetim ücreti sıfır nokta otuz dokuz ve iki bin sekiz yılından beri aslında yatırımcılarına açık. Bu E T F'i de I W M ve I G R E T F ile karşılaştırabileceğimizle alakalı burada bir analiz var. Nasıl karşılaştırma yapılacağına videonun ilerleyen bölümlerinde değineceğim. Değerlemelerine baktığımız zaman bu E T F'in fiyat kazanç oranı on iki nokta seksen dokuz, kategori ortalamasına göre ise oldukça yüksek olduğunu görüyoruz. Bu E T F'in diğer E T F'lerden farkı gelir odaklı, e, bir ağırlıklandırmayla portföyünü hazırlamış olmasıydı. Temettü verimine bakacak olursak da yıllık olarak bir nokta yirmi beş temettü verimi var bu E T F'in. Burada da holdingler arasında Lumen Technology, World Kinetic Corporation, United Natural Foods gibi e, şirketler yer alıyor. E T F'in içinde beş yüz doksan dokuz tane şirket var. Hemen bir holdingler analizine bakalım. yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz oranında Amerika'da bunun, e, oldukça fazla bir yoğunlaşması var Amerika'ya. Onun dışında yatırım yaptığı ülkeleri burada görebilirsiniz ama zaten oldukça küçük. Yine finans sektörü başta geliyor. Bunun dışında perakende, dağıtım servisleri, e, üretici imalat gibi sektörleri görebiliyoruz. Yine iletişim var burada, teknoloji servisleri var. Az yatırım yaptığı tarafa gelecek olursak da kamu hizmetleri, e, ve sağlık hizmetleri, endüstriyel hizmetler gibi, e, alanları da, e, Az da olsa bir yatırımı var. Burada da gördüğünüz gibi sektör dağılımları diğerlerine göre biraz daha farklı. Bu E T F'in bir diğer farkı da bir önceki bahsettiğimiz E T F'lere göre small cap'e daha fazla yatırım yapıyor olması, yüzde elli nokta doksan dokuz oranında small cap'e, yüzde kırk altı nokta seksen iki oranında da orta ölçekli şirketlere yatırım yapıyor bu E T F. Performansına gelecek olursak da bir aylık getirisi yüzde iki nokta seksen beş, gördüğünüz gibi diğer benchmark aldığı karşılaştırma E T F'lerine göre de bir getiri sağlamış. Özellikle güzel de bir getiri sağlamış son bir ayda. Bir yıllık getirisi yüzde on altı, yılbaşından beri getirisi de yüzde altı. Şimdi belki bu noktada aklınıza şöyle bir soru gelmiş olabilir. Yani neden e, biz yılbaşından beri yüzde altı getiri sağlayan bir E T F'e yatırım yapalım? Unutmayın, Amerika'da faiz oranları çok yüksekti ve bu yüksek faiz oranlarında sağladığı getiri bu. Faiz oranlarının düşüşüyle videonun en başında anlattığımız gibi bu alanda bir rahatlama ve getiri potansiyelinin artmasını öngörüyorsanız yatırım tezinizi bu şekilde oluşturarak bu E T F'lere yatırım yapabilir, portföyünüzde yer verebilirsiniz. Diğer bahsedeceğim E T F V B K. Bu E T F C R S P küçük ölçekli büyüme endeksine yatırım yapan küçük ölçekli şirketlerin performansını izleyen bir portföy sunuyor. C R S P finansal piyasalarda araştırma ve veri sağlama konusunda bin dokuz yüz altmış yılında Chicago Üniversitesi'nde kurulan bir kuruluş ve bu kuruluş tarafından oluşturulan büyüme odaklı küçük ölçekli şirketler endeksini takip eden bir E T F'ten bahsediyoruz şu anda. Şimdi E T F'in bir detaylarına bakalım. Bu E T F'de Vanguard tarafından ihraç olmuş iki bin dört yılında ve yüzde sıfır nokta sıfır yedilik bir yönetim ücretine sahip. Hemen buradan bir fiyat kazanç oranına bakalım. yirmi iki nokta kırk. Bunun amacı da büyüme odaklı küçük ölçekli şirketlere yatırım yapıyor olması. Tü oranı da tabii ki büyüme odaklı bir şirket, büyüme odaklı şirketleri takip ettiği için temettü veriminin düşük olması şaşırılacak bir durum değil. O yüzden burada da sıfır nokta altmış sekiz, bir önceki bahsettiğimiz oranlardan oldukça küçük. İçinde bulundurduğu şirketlere, yatırım yaptığı şirketlere gelecek olursak çok büyük bir oranını nakit tutuyor. yüzde bir nokta seksen bir bu E T F. İçinde altı yüz yirmi beş tane şirket var. Bu şirketlerin büyüklük dağılımları da sektörel karşılaştırmasıyla bu şekilde görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi e, orta ölçekli şirketlere biraz daha ağırlık verilmiş bu E T F'te. Yine büyük ölçekli şirketlere de yatırımları fazlaca bulunuyor. E, küçük ölçekli şirketler oranı ise diğer ortalama e, benchmark aldığı E T F'lere göre çok daha küçük. Hemen bir Analizimize bakalım. yüzde doksan sekiz nokta on iki oranında Amerika Birleşik Devletleri'ne yatırım yapılıyor. Diğer ülkeleri buradan görebiliyorsunuz. Sektörel dağılımına bakacak olursak teknoloji servisleri oldukça fazla bir yer tutuyor. Dikkat ederseniz hep finanslar başta gidiyordu. Bu E T F'te biraz daha farklı. Finans yüzde on birlik bir oranla üçüncü sırada. Sağlık teknolojileri gibi, e, alanlara yatırım yapıyor. Tüketici malları, dağıtım servisleri, iletişim gibi sektörlere ise daha az oranda bir yatırımı bulunuyor. Bu E T F'in, e, büyüklükleri az evvel incelemiştik zaten. E, nakit oranı da bu şekilde gördüğünüz gibi. Hemen bir performansına bakalım. Bir yıllık getirisi yüzde on beş nokta otuz iki, yıl başından beri getirisi ise altı nokta elli üç oranında olmuş bu E T F. Bir diğer bahsedeceğim E T F ise I W N. Bu E T F'de Russell iki binin değer endeksine yatırım yapan bir E T F. Yani küçük ölçekli şirketler arasında değer odaklı bir yatırım portföyü sunuyor. Endekste yer alan düşük fiyat kazanç oranlı ve temele sahip şirketlere yatırım yapıyor. I W N, ilk bahsettiğimiz I W M E T F'inden farkı, ikisi de Russell iki bin endeksine yatırım yapıyor. Şu anda bahsettiğimiz I W N değer odaklı şirketleri baz alıyor. I W M ise daha geniş ölçekli, farklı sektörel zenginlik sunan bir E T F. Bu E T F'lerin birbirinden farkını daha kolay görebilmek için bir araştırma yapalım. Bu karşılaştırmayı E T F Research Center üzerinden yapıyoruz. I W N ile I W M'i bir karşılaştıralım. Bakın bunların, e, yatırım yaptığı ortak, e, bin üç yüz on yedi, e, şirket varmış. E, bu E T F'ler de yüzde elli üç oranında çakışıyor. I W N'in daha fazla yatırım yaptığı sektörler finans, gayrimenkul, enerji gibi sektörlerken I W M'in daha fazla yatırım yaptığı sektörler sağlık, teknoloji ve endüstriyel, e, sektörleri. Ee, burada da hem ağırlıklarını görebiliyorsunuz ortaklaşan şirketlerin nasıl bir farklılık yarattığını, hem de I W N'de daha, e, fazla bulunan I W M'e göre şirketlerin neler olduğunu görebiliyorsunuz, karşılaştırma yapabiliyorsunuz. Şimdi bu E T F'in detaylarına bakalım. I W N E T F'i de BlackRock tarafından iki bin yılında ihraç olmuş bir E T F. Bu E T F'in fiyat kazanç oranına baktığımızda ise sekiz nokta doksan yedilik bir fiyat kazanç oranı var. E, temettü verimine bakacak olursak da bu bir değer odaklı küçük ölçekli şirketlere yatırım yapan E T F olduğu için temettü oranı diğer E T F'lere göre biraz daha fazla, yüzde bir nokta seksen dokuz. Kendi benzer E T F'leri arasında da oldukça güzel, yüksek bir temettü verimine odaklanıyor. Eğer temettü benim yatırımım için önemli bir parametre diyorsanız bu E T F'i de değerlendirebilirsiniz. Holdinglere bakalım. Holdingler arasında burada, e, dağılımları ve oranları görüyorsunuz. İçinde bin dört yüz yirmi altı tane, e, şirket barındırıyor bu E T F. Bir analizimize bakalım. yüzde doksan dokuz nokta on üç oranında Amerika Birleşik Devletleri'nde ve yüzde sıfır nokta elli iki oranında Avrupa'da yatırım yaptığı şirketler bulunuyor. Burada da diğer ülke kırılımlarını görüyoruz. Şimdi sektörel dağılıma bakacak olursak çok büyük bir oranda finans sektöründe yatırım yaptığını görüyoruz bu E T F'in. Daha sonra çok daha oransal olarak küçük yüzdeyle gelen sağlık teknolojileri ve kamu hizmetlerini görebiliriz. Burada da orta ölçekli şirketlere, e, ve küçük ölçekli şirketlere neredeyse benzer oranlarda bir yatırım yaptığını görebiliyoruz. Bu arada buralardan işte, e, E T F'in teknik grafiğine bakabilirsiniz. Yani bu, e, site özellikle E T F database nokta com, e, sitesi. Burada oldukça fazla, e, işte sürdürülebilirlikle alakalı global, e, rak-, e, rakamlar, rekorlar, bunlara bakabilirsiniz. Tekniğine bakabilirsiniz. E, mesela betası bir nokta on beşmiş bu E T F'in. Burada çok detaylı bir araştırma daha yapabilirsiniz. Ben video içinde hepsine yer veremiyorum. E, yılbaşından beri getirisi beş nokta on üçmüş. Bir yıllık getirisi ise on altı nokta elli bir ile sektöründeki diğer E T F'ler arasında, e, bir fark sağlamış. Son bir ayda kaybı biraz daha fazla diğer E T F'lere göre. Bahsedeceğim diğer bir E T F V B R. Yine C R S B tarafından hazırlanan küçük ölçekli değer odaklı endeksi takip eden bir E T F bu da. Bu E T F'in de bir önce bahsettiğimiz I W N E T F'inden farkı takip ettikleri endeks. I W N, Russell iki bin içindeki değer odaklı küçük ölçekli şirketlere yatırım yaparken V B R ise C R S B tarafından hazırlanan endeksin içinde bulunan küçük ölçekli değer odaklı şirketlere yatırım yapan bir E T F. Bu E T F de Vanguard tarafından iki bin dört yılında ihraç olmuş ve yönetim ücreti sıfır nokta sıfır yedi, fiyat kazanç oranı on nokta sekiz, Ve yıllık temettü getirisi iki nokta sıfır altı. Bu bir önce de bahsettiğimiz E T F ile benzer yatırım tezine sahip olan bir E T F olduğu için temettü sizin için, e, önemli bir parametre ise değer odaklı küçük ölçekli şirketlere yatırım yapan bu E T F'leri de tercih edebilirsiniz. yüzde iki nokta sıfır altı ile şimdiye kadar bahsettiğimiz tüm E T F'ler arasında yıllık temettü verimine sahip bir E T F bu da. Hemen hızlıca hangi şirketlere yatırım yaptığına bakalım. yüzde bir nokta elli bir oranında nakit bulunduruyor elinde. Yatırım yaptığı şirketleri buralardan görebiliyorsunuz. Bu arada bunların üzerine herhangi birinin merak ettiğinizin üzerine bastığınızda bu şirkete yatırım yapan diğer E T F'leri de burada görebilirsiniz. E T F sekiz yüz kırk sekiz tane şirkete yatırım yapıyor. yüzde doksan sekiz nokta on beş oranında Amerika Birleşik Devletleri'ne ve bir nokta yetmiş beş oranında da diğer ülkelere yatırım yapıyor. Bunlar arasında, e, İngiltere, İrlanda gibi ülkeler öne çıkıyor. Yine buna da baktığımızda finans sektörüne en fazla oranda yatırım yaptığını görebiliyoruz. Diğer sektör dağılımları da burada gördüğünüz gibi orta ölçekli şirketlere yüzde yetmiş bir oranında oldukça fazla oranda bir yatırım yaptığını görüyoruz. Küçük ölçekli şirketleri de yüzde on üç nokta otuz yedi oranında içinde barındırıyor. Performansına bakacak olursak bir yıldaki getirisi yüzde yirmi üç nokta on dokuz. Benchmark aldığı diğer, e, kategoriler, aynı kategorideki diğer E T F'ler arasında da oldukça yüksek bir getiri oranına sahip. Yılbaşından bu yana yüzde on bir nokta sıfır sekiz oranında bir getiri sağlamış. Bu E T F'in performansı daha önce bahsettiğimiz E T F performanslarına göre de oldukça yüksek. Bahsedeceğim son E T F ise T N A E T F'i. Bu E T F'in riski oldukça yüksek. Çünkü kaldıraçlı bir E T F. T N A, Russell iki bin endeksinin günlük performansını üç katı olarak takip ediyor. Yani basitçe I W M'in üç kaldıraçlı versiyonu gibi de düşünebilirsiniz. Kaldıraçlı E T F'ler yüksek getiri potansiyeline sahip olmakla birlikte yüksek risk de barındırırlar. Lütfen yatırım yaparken yatırımcı profilinize ve risk algınıza göre yatırım yapın. Kaldıraçlı E T F'ler herkese uygun olmayabilir. Son olarak çok hızlı şekilde T N A'ya bakalım. T N A, e, yönetim ücreti yüksek olan bir E T F çünkü kaldıraçlı bir E T F. E, bu tarz kaldıraçlı E T F'lerin yönetim ücretleri biraz daha fazla olur. yüzde bir nokta sıfır sekiz oranında bir, e, yönetim ücretine sahip üç kaldıraçla işlem yapan bir E T F burada gördüğünüz şekilde. Hemen performansına bakalım. Çünkü zaten hani holdingler ve dağılımlar, e, Russell iki bin I W M E T F'inin üç kaldıraçlısı olduğu için detayına siz isterseniz bakabilirsiniz. Ben burada girmeyeceğim. Bir yıllık getirisi yirmi iki nokta kırk bir, bir aylık götürüsü yedi nokta altmış beş. İşte bahsettiğim e, yüksek getiri potansiyeline sahip fakat aynı zamanda yüksek risk barındırıyor dediğim konu burada devreye giriyor. üç kaldıraçla kazanmak çok güzel fakat üç kaldıraçla kaybedebilme ihtimaliniz olduğunu da göz önünde bulundurmanızı tavsiye ediyorum. Faiz indirimlerinin piyasayı nasıl etkileyeceği ve farklı yatırım araçlarında nasıl potansiyel getiriler sunabileceği ile alakalı buraya bıraktığım videoda ilginizi çekecektir. Bu videoda özellikle tarihsel verilerden ve faiz indirimi döngülerinden sonra piyasaların ne gibi bir yön aldığını da görmüş olacaksınız. Farklı yatırım araçları seçenekleri de bulunan bu videoyu da mutlaka izleyin. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.